Abi biraz geri gel be.
Şu öndeki arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bugün biz seksen bir vilayette beş bölgemizde dört yüz yirmi dört sendikamız, otuz bin aktif temsilcimizle beraber arkadaşlar ana temamız şu. Ki geçtiğimiz senelerde ana tema kadındı, çevreydi, sağlıkçılardı. Bu sene ana tema hayat pahalılığı, örgütlenme. TÜRK-İŞ'in ana teması bu. Bugün bu saatte Türkiye'nin bütün alanlarında arkadaşlarımız hayat pahalılığını örgütlenmeyi anlatacaklar. TÜRK-İŞ her siyasi görüşten, her düşünceden, her takımı tutan topluluktan oluşan bir devasa bir kurum. Biz bu ülkede yetmiş senedir bizden evvel Türk-İş idare edenler de önceliği şu olmuştur. Ülkeden yana olduk. Emekçiden yana olduk. Emekçiden yana olduk. İşçiden yana olduk. Mazlumdan yana olduk. Türk-İş bunu sürdürmeye devam edecektir. Hepiniz
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, özellikle kadınlarımızla ilgili iş yerlerinde mobbing hala devam ediyor. Kadınlarımızla ilgili devasa iş yerleri, bin kişi çalışıyor, iki bin kişi çalışıyor. Hala çocukların baktıracağı bir kreşin olmadığı iş yerlerimiz var. Asgari ücretle ilgili her gün açıklama yapıyoruz. İşte dün de yaptık. Temmuz'u beklemenin bir anlamı yok. Aralığı beklemenin de bir anlamı yok. Her ayın dördünde, bundan üç gün sonra enflasyon açıklanacak. O açıklanan enflasyonu asgari ücretliye versinler, emekliye versinler, işçinin tamamına her ay versinler. Yani Haziran'ı falan beklemenin bir anlamı yok. Bunu da gündeme getiren AK Parti'nin grup başkan vekili, gündeme getiren siyasiler verdiği, söylediği zaman verdiği sözü yerine getirecek. Getiremeyecekleri sözleri yerine getirmeyecekler. TÜRK-İŞ Haziran'da beklemenin anlamı yok. Her gün ifade ediyorum. Benim arkadaşlarım ifade ediyor. Enflasyon açıklanıyor. Önündeki ayda bu parayı bize versinler.